Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adaya blok koymaya devam edeceğiz. Henüz takipçim olmasa da çünkü video atalım 2 saat oldu. Henüz olmasa da izlenmeye çevireceğim ben bunu. Belki ileride takipçim olursa tekrardan aboneye çevirebilirim ama bugün tam 100 tane izlenmem oldu ve bunu yapacağım. Sizlerle birlikte hadi 100 tane blok koyalım. Ben buna herhalde uzun video yaparım. Çünkü ya da uzaltır mıyım? Uzaltır mıyım? Kısaltır mıyım? Belli değil arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bugün 100 tane izlenmem oldu. Ben 100 tane blok. Tamam arkadaşlar, 100 tane blok koydum. İnşallah beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve algoritma destek sağlamak için yorum yapmayı unutmayın. Bir daha abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer bölümden görüşürüz. Bay bay.